Ay havanın güzelliğine bak, güzelliğine ya. Yemin ediyorum sanki Kadınlar Günü'ne özel bir hava. Bugün Kadınlar Günü, çok mutluyum. Acaba ne hediyeler gelecek ya? Ay çok heyecanlıyım. Saat daha erken ama ay heyecandan duramıyorum. Ay dışarı çıkıp biraz hava mı alsam? Yok ya, şimdi kargocu falan geliyor, hediye falan, çiçekçi falan geliyor ama çok heyecanlıyım. Ay. Saat kaç oldu? Karnım da aç. Yemin ediyorum biri beni yemeğe çıkartacak diye yemek de yemiyorum ya. Acıktım ya. Ama bugün Kadınlar Günü, birinin beni yemeğe çıkarması lazım. Uf, karnım da aç. Sıkıldım da. Kaç saat oldu daha kargocu gelmedi. Allah Allah. Kaç saattir kargocu bekliyorum, çiçekçi bekliyorum. Ay dur kapıya bir bakayım. Ay. Kim o? Ay kimse yok. Acaba ne zaman gelecek kargocu? Çok sıkıldım. Demek ki gelen giden olmayacak. Demek Şaziye'nin kimse yok. Hiç de bile Şaziye'nin kimsesi yok değil. Var. Ama ben de yapacağımı biliyorum. Hı. Niye canım, birinin beni mutlu etmesine gerek yok ki. Ben kendi kendimi de mutlu edebilirim gayet. Edebilirim mutlu canım. Yani değil mi? Ederim evet. Ederim, nasıl edeceksin? Buldum. Şaziye çok fenasın ya. Gizli hayranınım. E, gülücük. Bir de kalp. <laughs> Kim anlayacak? Kim anlayabilir? Kimse anlamaz. Kadınlar. Ay kıskandıracın. E, şimdi çiçek koymam lazım. Notu yazdık, çiçeği de koyalım. Hadi bakalım. Sonrasında falan. Lan Şaziye var ya, yemin ediyorum. Ah oğlum. Heh. Şimdi çiçeği koydum. Şimdi e, gizli hayranım koymuş gibi şey yapacağım. Ay dur telefonumu alayım. Telefonum nerede? Telefonumu alayım.
Ay kim o? Ha, pardon dur. Ha, dur. Ha. Evet arkadaşlar, ee, şey ee, hayranlarım herhalde yavaş yavaş hediye göndermeye başladı. Büyük ihtimal kargocu veya çiçekti. Çiçekleri çok seviyorum ama çiçek herhalde. Yani sizlere de bu anı, ay kargocu gidecek şimdi. Anı göstermek istedim. Hayranlarım çiçek bırakmış sekiz Mart Kadınlar Günü'ne. Ay ne kadar güzel. Ay ne kadar güzel, bir de not yazmış. Kadınlar Günün kutlu olsun. Şaziye Hanım gizli hayranınım. Hmm, kıskanın kıskan. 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 Neyse arkadaşlar, videoyu şey yapmam gerek, kapatmam gerekiyor. Biraz çiçeğimle baş başa kalacağım. Şimdi story atayım da şöyle fotoğraf çekeyim. Aa, WhatsApp'a da bildirim şey ses atmam gerekiyor. Aha. Ha, şöyle. Ee, iyi akşamlar kadınlar grubumuz. Nerede? Hmm. Ee, heh. İyi akşamlar e, kadınlar e, grubumuz. E, sanırım kimseye bir şey gelmeden ilk bana çiçek geldi ama çiçeği bir görseniz yemin ediyorum boyumdan büyük yani, gizli hayranım göndermiş. E, size gelmedi herhalde, hiç paylaşmamışsınız. Stop. Ay ben çok... Aa, kapı çalıyor, kargocu geldi herhalde. E, görüşürüz arkadaşlar. Bir story atacağım da. İyi günler. Stop. Ay kıskanın. E şimdi çiçeği çektik, atacağım. E, şimdi bir de hediye lazım. Hediye de çiçek geldi, hediye lazım. Tamam ay tamam. Ha. Tamam çiçek tamam. Sen eve geleli üç sene oldu inşallah bu çiçek de önceden evde vardı demezler. Şimdi bir de hediye. Hadi gideyim şansı bir hediye.
Ya neyse kimse anlamadan şey yapayım. Heh. Kargocu gelmiş gibi yine bunu da yapayım. Neyse buna not yazmayın da. Şey yani beni meraklansın acaba kim göndermiş diye. Şimdi gene aynısını yapacağım. Telefonu alayım. Telefonumu alayım. Ne kadar nalet bir karıyım ben. E, şimdi dur. Evet arkadaşlar, kapı çaldı. Günün dördüncü hediyesi. Ya artık yani kıskanmayın ama işte hayranlarımı çok. Tarık heh, açtım. Ee, şimdi kargocu gelecek. Ee, ondan sonra ee, bakayım açtım. Aa, kimse yok. Aa, ay hediyeyi bırakıp gitmiş yine gizli hayranlarım. Günün beşinci hediyesi arkadaşlar. Ay hadi beraber açalım. Aa çok merak ediyorum, siz de ettiniz mi? <laughs> Of. Ya ne kadar seviliyorum ya. Bakayım. Aa not da yok. Notsuz. Gizli bir hayranım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. İyi günler. Ee, iyi akşamlar ee, kadınlar grubumuz. Bana günün beşinci hediyesi geldi. Üçüncüsü atmadım. E, stop. Ee, stop. İyi günler. Kendi kendini mutlu etmek de ne kadar zor ya. Çok üzgünüm. Bir kadınlar günümü kutlayan bile yok.
Bu kimin kız? Ne kadar süslendiydim bir yemeğe erteceklerdi. Akşam oldu kimse aramaya. Kimse gelmeye, hediye göndermeye, beni seven yok mu? Yok mu beni seven? Yeter yeter karık ya. Al sana beni.